Ulusal Meclis Başkanı Ruhi Fettuh, İsrail'in Gazze şeridinin kuzeyinde uyguladığı sıkı kuşatma ve gıdayla su girişini engellemesi nedeniyle insani durumun daha da kötüleştiğini duyurdu. Fettuh yaptığı açıklamada Gazze'nin kuzeyindeki durumun İsrail kuşatmasının daha da sıklaştırılması ve sivillere yiyecek ve su temin edilmesinin engellenmesiyle birlikte ölü ve yaralı sayısının trajik şekilde artmasıyla daha da kötüleştiğini belirtti. ABD yönetiminin Gazze'deki duruma yönelik tutumunu utanç verici ve saldırgan olarak nitelendiren Fettuh, ABD'nin masum çocukların hedef alınmasında temel bir ortak olduğunu ve insani felaketin devamını desteklediğini kaydetti. Gazze'nin Filistin devletinin parçası olduğunu vurgulayan Fettuh, işgal ordusunun Gazze'de herhangi bir varlığını kabul etmeyeceğiz ifadesini kullandı. Fettuh ayrıca uluslararası topluma acilen müdahale etmesi, Gazze'nin kuzeyindeki soykırım ve etnik temizliği durdurması için çağrıda bulundu. İsrail ordusu 14 gündür Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampıyla Beyt Lahiya ve Beyt Hanun'a yoğun kara ve hava saldırısı düzenliyor. Bölgeyi kuşatan İsrail askerleri hareket eden her şeyi hedef alarak bölgeye giriş çıkışları da engelliyor. İsrail'in 377 gündür saldırılarını sürdürdüğü Gazze'de 42.500 kişi hayatını kaybetti.